Brookhaven ama yirmi dört saat boyunca mesleklere deniyorum. Part bir. O zaman ilk mesleğimize geçelim. Evet, ilk mesleğimiz polis. Nasıl güzel olmuş muyum? Vaa. Böyle bir polis oldum. Şimdi buraya bir tane polis arabası spawn edeceğim. Şunu bir spawn edelim. Park edelim. Arabayı kilitleyelim de başkası binerse süremesin. Arkadaşlar eğer bu seri sevilirse part iki gelecek. Zaten YouTube Shorts'larda iki tane part çekmiştim. Ee, ama onlar kısaydı, bu uzun hali. Evet, şimdi dosyalarımızı alalım. Umarım yine Shorts'lardaki gibi saçma şeyler yoktur. Burada suç dosyaları var. Burada kelepçem var. Şuradan bir silah alayım. Şu namluyu da bir takayım. Çık çık. Hey sen, eğer dostum abone olmazsan olacaklardan ben sorumlu değilim. Şaka şaka, ama abone olursanız da geri çevirmem. <laughs> Ha, bilgisayarda ne yazıyor? İddia ederim ki sol elinden like atıp abone olamazsın veya yorumları ismini yazamazsın. Yorumlar açık değil ama sol elinizden like atıp abone olamazmışsınız. Bence bu bilgisayar yalan söylüyor. Bence siz bunları yaparsınız. Neyse, evet, suç dosyalarına bir bakalım. Hmm, şöyle şöyle. Ne kadar saçma suçlar var be. Biri benim sandviçimi çaldı diyor. Biri şey yapıyor diyor. Mm-mm, mm. Bana göre bir meslek değil bu arkadaşlar. Ben bu mesleği bırakıyorum. O zaman başka bir işe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise bir dondurmacıyız. Ee, vanilyalı dondurmayı çok severim gerçek hayatta da. Şunu fıstıklıyı da çok severim gerçek hayatta. Peki sizin en sevdiğiniz dondurmalar hangisi? Yorumlara yazın diyeceğim de yorumları açamıyorum uzun videolarda. Açmasını biliyorum da olmuyor. Borcunuz seksen beş T L doksan beş kuruş tutmuş. Adam da demiş ki al bu beş kuruşu dilenciye ver demiş. Kardeşim ya, millet ne kadar kötü.
Arkadaşlar devir çok kötü değil mi? Bakın mesela devir çok kötü olduğu için elinde iPhone on dört Pro Max var. Çaktırmayın ha. Elinde iPhone on dört Pro Max var. Öyle derken ne öyle olmuş he. Bir müşteri yok mu ya? Acaba beleş dondurma desem almak isterler. Bir tane vanilyalı alalım. Bundan alalım. Bubble gum'lı alalım. Onlara beleş dondurma dağıtacağım. Bakalım beğenecekler mi? Alıyor musunuz? Beleş dondurma baldan tatlıdır. Küçük kız sen de al. Oo, delikanlı bir adama benziyorsun sen. Senin işine yarar. Almıyor musun lan? Al lan bunu. Böyle yedirteceğim o zaman sana. Kızım peki sen bunu almıyor musun? Aman aman değerini bilmeyin. Bunu bulamayanlar da var ya. O adamlar var ya tam bir manyak. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu videoda mesleklerin altı tanesini deneyeceğiz. Şu anda iki tanesini denedik. O zaman üçüncü mesleğimize geçelim. Arkadaşlar şimdi ise bir kahveci oldum da kahvecide meslek yokmuş ama biz bunu meslek olarak sayalım. Bir tane Nescafe üçü bir arada sütlü kahve yapacağım. Ne kadar lezzetliymiş be. Şurada bir tane beleş donutayım. Nerede beleş oraya yerleş. Beleş sevenler bu videoyu çoktan beğendi bile. Pardon. Aynen kanka devir çok kötü ya. Çaktırmayın, elimde iPhone on dört Pro Max var. Ne işte kanka ya, ben Nokia otuz üç on kullanıyorum he. Ulan iPhone on dört Pro Max kullanıyorum, haberi yok. Aa dur, sipariş gelmiş. Alo. Alo. Samet'in kafesi siz misiniz? Evet. Ne istiyorsunuz? Şey ben ee, karamel şuruplu double çikolatalı bir tane nokta çokkalı bir tane kahve alabilir miyim? Kardeşim bizim bir tane menümüz var. İsmini biliyor musun? Yo bilmiyorum. Menünüzün ismi ne? Menümüzün ismi ne biliyor musun? Ee, böyle garip insanlar için bir tane ilacımız var. Bu ilacı senin bir yerine geçiriyoruz. Sonra kafana silahlan. Yürü git lan. Allah'ım manyağı ya. Ben bu işi de yapmam. Mm-mm. Olmaz. Evet geldim. O iş için yüzde yüz eminim. Kahvecide meslek yoktu ama biz onu meslek olarak sayalım. Bu dördüncü mesleğimiz.
Evet, şurada yemek yapayım. Aa dur patron. Alo patron. Oğlum sen kurye olarak çalışacaksın. Ya hadi ama o kadar iyi meslek varken ben gidip kurye mi olacağım ya? Tamam, ben bu paketleri götüreyim. Hop hop. <laughs> Hop hop.
Emam var, başka bir şey yok.
Lan doğru. Patron benim ağzıma edecek. Çabuk çabuk çabuk.
Koçları kutları dedim. Bak bıçak.
Çabuk bilmem lazım. Hmm. Sipariş gelmiş. Çabuk oraya götürmem lazım. Hmm. Aa, şuradaki evinmiş galiba. Buyurun. Al. Biz bir şey istemedik ki. Nasıl istemediniz lan, ben paramı istiyorum. Paramı istiyorsun. Al sana para. Bak şu anda işte olmasam. Bunun tadına bak. <clears throat> Tamam, fazla kaçırmış olabilirim. Ben gidiyorum. Yok arkadaşlar, en azından paramı aldım. <laughs> Beleş mal baldan tatlıdır. Ben başka bir mesleğe gidiyorum. Bu da beşinci mesleğimiz. Bir bankacı oldum. Bundan sonra bir mesleğimiz daha var. <laughs> Aynen ya. Ekonomi ne kadar da kötü değil mi? Yani aynen aynen. Ekonomi çok kötü be. Aynen. Oğlum ekonominin nesi kötü lan? Elinde iPhone on dört Pro Max var. Beleş geliyor. Nesi kötü ekonominin? Evet, şimdi şurayı açalım. Şuradan bir beleş para alabilirim. Hadi kart sıkışmış ha. Tamam, beleş para baldan tatlıdır. Şunu bir yerime saklayayım ya, tamam. Geri koyayım şuraya da. Hı. Hem ben bu işten karımı aldım. Çıkabilirim. Oh kafam. Hemen son mesleğimize geçelim. Arkadaşlar iki dakika önce çalıştığım bankayı soyacağım. Lan dur, bomba şu yerimde bir yerimdeydi. Heh tamam. Dur telefonumu iki dakika cebime koyayım. Hehe. Kartı şuradan geri aldım. Şurayı patlatmamız lazım.
Oh be, makine çalıştı.
Çabuk çabuk çabuk. Kaç kaç kaç. Allah'tan şurada bir tane gizli geçidim vardı da önceden düşünüp kazmıştım. Koş koş koş. At şu kartı da şuraya bir yere. <laughs> Enayilerden beleş para aldık. Dur şu maskemi çıkartayım. Heh, tamam şu kıyafetleri çıkarttım, iyi oldu. Evet arkadaşlar, umarım e, yirmi dört saat boyunca meslekler serisini beğenmişsinizdir. Part iki için beğenmeyi unutmayın. Part ikide yine farklı altı meslek deneyeceğiz. O zaman sonraki videolarımıza sağlıcakla kalın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.